Hepiniz tekrardan videoma hoş geldiniz. Evet, şey olacak arkadaşlar bugün. Bir dakika, bir şey soracağım. Karneler nasıl? Allah'ınızı seversen söyle. Takdirname mi? Teşekkür mü? Yoksa siktirname mi? <laughs> Öyle bir karne var mı? Bilmiyorum. Bana öyle bir şey dediler. Ayrıca biliyorum öyle bir karne yok yani. Ama var. Ya ben ne diyorum? Neyse geçelim. Hani şu video var ya. Bir dakika. Size şey de göstereceğim. Diğer iki videoda. Bakın arkadaşlar. <laughs> Sasuke PUBG Mobile Buz Diyarı Destanı 500 aboneye özel, Mirza Baba Pro'ya özel bir de. Bu kapak fotoğrafını yapay zeka söyleyin. Sonra da kopyalayın. Sonra da kırpın. Böyle yapabilirsiniz. Bir de bu var. Bir de şey var arkadaşlar. Mesela bakın.
Agalar 500 abone olmaya çalışıyorum.
Bunun gibi.
Şimdiden bütün destekleriniz için teşekkür ederim, cansınız.
Hem yazı yazacak hem de metinden sesi olacak. Böyle. Sen de öğrenmek istiyor musun? O zaman 10.000 like gelirse yapacağım diyenler var. Ama ben öyle değilim. Neyse. Tövbe estağfurullah, asker hoca farkına bak. Neyse arkadaşlar, bunun gibi mesela. Şimdi gelelim yapalım. CapCut'a giriyoruz. Ben bir tane video çekmiştim. Sesim gelmemişti arkadaşlar. O yüzden bir daha çekiyorum. Reklamı geç. Projelere giriyorsunuz. Mesela durun, görmemiş olabilirsiniz. Kalemi seçin. Projeler burada. Gördüğünüz gibi burada. Sonra projelere giriyoruz. Sağ alt köşede, bunu işaretlemeyeceğim. Direkt belli oluyor zaten. Sağ alt köşede oluştur var. Ona basıyoruz. Mesela şu oğlum videolar niye yüklenmedi? Şu 26 saniye. Bakın böyle mesela. Şimdi şuradan 24 saniyemizi seçelim. Bir dakika, ne video çekiyorum. Tamam. Hemen. Şimdi arkadaşlar şurada şey var. Bakın metin. Metin. Metine basıyoruz. Bastık. Şimdi şey var. Hem konuşuyor hem de altta yazı yazıyor. Bir de direkt yazı var. Böyle. Böyle işte. Şimdi size ilk önce direkt yazıyı göstereceğim. PUBG Mobile videolarında falan seslendirme yaparsanız yazı falan koyuyorsunuz ya. Onun için falan da göstereceğim. Hemen şöyle sol alt şöyle şurada metin ekle var.
Hemen giriyoruz. Şimdi oradan istediğiniz şeyi yazabilirsiniz. Mesela şablonlar var mesela. Mesela Victory yapalım. Victory olsun. Yazı tiplerine giriyoruz. Şuradan normal var. Soluk, engel, fırçayı seçelim mesela. Hemen. Daha var. Stilleri var arkadaşlar bunun. Mesela şuradan şunu seçip bir yandan da siyah yapıyorsunuz. Mesela böyle. Efektleri yok işte. Animasyon ama sizde varsa yapabilirsiniz.
Şu yazıları, ekranda yazan yazıları.
Ne? Animasyonlara giriyorsunuz. Şu mesela şu yani. Hemen yazalım. Şimdi ekrana sığmıyorsa bunu zaten küçültebiliyorsunuz. Ama şöyle olacak. Bir dakika, ben bunu bir düzenleyeyim. Yaz şunu.
Şu yazıları, ekranda yazan yazıları.
Abi bir dur ya, biz de düzenliyoruz yani ha.
Şu yazıları, ekran.
Değiştir.
Şu yazıları.
Değiştir ben seni. Neyse arkadaşlar, evet. Değiştiriyoruz. Şuradan değiştir yine. Sil. Sil. Yok anne, video yapıyorum. Evet. Ay o az öncekinde ses gelmemişti anne. Evet arkadaşlar. Şuradan şey yapalım. Abone olun yazalım. Stiller falan artık siz halledersiniz onu. Siz hangisini istiyorsanız.
Ekranda yazan yazıları nasıl yapılıyor merak ettim.
Şunu OK'ye basıyoruz. Şimdi abone olun mesela şey var. Mesela en sondaki şu beyaz yer var ya, mesela göstereyim size. Şura. Şu işaretlediğim yer. Orayı böyle çekiyorsunuz, uzuyor. Nereye kadar götürmek istediğinizi yapıyorsunuz. Sonra yine onun aynı ama farklı bir yeri var. Mesela şura. Şuradan da çekiyorsunuz. Nerede başlamasını istediğiniz yer. Mesela şimdi bakalım.
Şu yazıları, ekranda yazan yazıları nasıl yapılıyor merak ettin mi? Hadi geçelim.
Mesela böyle direkt çıkabiliyor ama siz animasyonlu yapın, daha iyi oluyor.
CapCut'e giriyorsun. CapCut okuyanlar.
Mesela böyle bir de metinden sesi var. Bir dakika, onu da yapalım. Şunu bir Oh yeah, oh yeah. Metine tekrar gidiyorsunuz. Metinden sesle seçeneği var. Şimdi şuraya yapıştırmayacağım. Hemen şöyle agalar. Bir dakika. 500 böyle. Şimdi eğer ama yazı yazmayacaksınız. Bunun sesli olarak olacak bu metin. Bir de başka yazı da yazamıyorsunuz. Önüne yazı da yazamıyorsunuz. Boşluk bırakıp sonradan yazmasını şey yapabiliyorsunuz. Şimdi yaptık. Şimdi bitti. Şimdi sesler var mesela. Ama ben size şunu öneriyorum. Şunu. Bunu öğreniyorum. Bakın çünkü böyle. O yapay zekadaki gibi. Bakın.
Agalar 500 abone ol.
Böyle. Ama sesiniz aslında kesilmiyor. Sadece kısa bir ses olarak. Anladınız mı? Kısa bir ses olarak. Öyle. Mesela şey var. Ben bunu hiç beğenmedim. Şu ikincisini. Bakın. Şu açacağımı şimdi.
Agalar 500 abone ol.
Türk şeytan. Bir ona bakalım.
Agalar 500 abone ol.
Çocuk sesi.
Agalar 500 abone olmuş.
Agalar 500 abone ol.
Bu ne lan? Bu da yabancı.
Agalar 500 abonom.
Agalar 500 abone ol.
Adam var.
Agalar 500 abone olun.
Bu zaten VIP'ler için. Ama ben size şu ilk baştakini öneriyorum.
Agalar 500 abone ol.
Siz istediğinizi yapabilirsiniz. Şuradan ileriyi seçiyoruz. İleriyi otomatik böyle basıyorsunuz. Ve babam. Şimdi açalım.
Agalar 500 abone olmaya çalışıyorum.
Şu yazıları, ekranda yazan yazıları nasıl yapılıyor merak ettin mi?
Şimdiden bütün destekleriniz için teşekkür ederim.
Hadi geçelim.
Böyle.
Markete giriyorsun. Yani okuyanlar var.
İstediğiniz zaman istediğiniz soruları sorabilirsiniz.
Proje düzenlemeyi.
Profil oluşturma.
Yani profil oluşturma, oyun videosu, Game Turbo ayarları, ses değiştirici açma, onu Gemini'ye sorarsınız artık, onu bilmiyorum. Telefondan oynanan Minecraft'ı, bilgisayar Minecraft'ı yapma. Roblox nasıl indirilir? Hepsi için Xiaomi telefonlar için tek yapabilirim Roblox'u. iPhone'larda bilmiyorum. Xiaomi telefonlar, tabletler yapabilirim onlarda. Ama iPhone böyle iPad falan onları bilmiyorum. Bir sonraki video için abone olup like atmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay.